Günaydın. Şu an okula gidiyorum. Gidemiyorum. Bu arada sesim geliyor mu emin değilim çünkü e, görüyorsunuz tek kulaklıklayım. Ezik bir ucubeyim şu an. Dersime elli dakika var. Yine ucu ucuna yetişeceğim. Selam. Hava çok güzel diye açmak istedim. Şu an tipimi o kadar beğenmiyorum ama. Şimdi çok alakasız bir yerdeyim. Yeni mahalledeyim. Ne arıyorum derseniz e, <laughs> çok yetişkin hayatı işleri yapmaya başladım sanırım. Vergi falan bir şeylerle uğraşacağım şimdi yani. Neyim ben? Allah'ım, otuz yaşında mıyım? Ben küçük bir kızım. Hiç hoşlanmadım. Çok hafif. Arkadaşlar şimdi biz Fatma Nur'la buluştuk. İşlerimizi hallettikten sonra Ankamall'de. Sonra yemek yedik ve terasa çıktık. Sonra masamıza oturacağız tam olarak. Biri ben Selin dedi sandım.
Evet, ben de Selin dedi sandım bu arada.
Acaba yan hani şey tanıdığım biri mi diye baktım. Sonra tanımadım. Sonra önüme dönüyormuş gibi yaptım. Sonra seldaily dediğini fark ettim.
Sel değil.
Selin Daily dedi.
Aynen Selin değil.
Sonra ben şoka girdim çünkü hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bu da benim ilk seldaily olarak tanınma.
Ünlü.
<laughs> Emeği geçenle herkese teşekkürler. Normalde ne yapacağımı da bilirim de şu an şoka ilk defa yaşadığım için böyle bir şey.
İlk defa şey, İlker'in günahı olmaz.
Şey, İlk, evet, ilk, ilk bunu yaşatan sen. <laughs> Aklımda bulunsun yani gerçekten. Çok tatlı bir an. Evet. Şimdi de oturuyoruz. Gün batıyor falan. Romantik bir yer yaşıyoruz Fatma. Anlamadım ne olduğunu.
Evet.
Hani YouTube kanalımdan birinin beni tanıma olasılığı çok düşük geliyor bana.
Sonra YouTube YouTube sel değil falan dedi.
O yüzden şaşırdım.
Çünkü yüz abonesi var mı?
Ya ay gerçekten yüz abonem var. Beni kim tanısın tarzındayım şu an. Selam arkadaşlar. Derse geldim. Şu an nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum ama ellerim üşüdü. Bakayım ellerine. Kız bu sıcaksın ya.
Sıcak ya.
Abi siz niye bu kadar soğuksunuz?
Benim ellerim ısınmıyor. Benim de biz ikimiz soğukkanlıyız bence. Ay bu da çok sıcak.
Hiç ısınmıyor, hiç.
Bugün üç dersim var.
Benden soğuk. Kanka ilk defa hırka giydim. Çok garip hissettim.
Yakışmış ama biliyor musun? Gördüğümde yakışmış dedim.
Selam arkadaşlar. Bugün şu an hazırlanıyoruz. Ne için?
Parti.
Parti. O yüzden şu an makyaj yapacağız. Bugün Hazal bize geldi öğlen.
Buradayım be, buradayım.
<laughs> Tam olarak şurada şu an saçını yapıyor. Ben de o sırada makyaj yapacağım. Neyse işte yemek yedik, muhabbet ettik, bir şeyler yaptık. Şu an hazırlanma vakti geldi.
Hayır, hazırlanma vakti geçti.
Geçti bu arada.
Alırız.
Neyse. Şu an gerçekten makyaj yapmayı unutmuş gibi yapıyorum. Hadi gel ya.
Merhaba.
<laughs>
Two, three. I can touch you through the phone. I wanna see it in motion, in three D.
Arkadaşlar dudağımı görüyor musunuz? Dudağımı yaktım. Makarna pişmiş mi anlamak için bakarken bir insan nasıl dudağını yakar? Beren. Biz. <laughs> Bu paletten kullanmak ister misin?
Hmm, what are they? Sen bundan kullanmak ister misin?
Bakayım. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın.
Butterfly.
Hmm. Me and my girls, we gon' party till it's early. Şu bende nasıl durur?
Çok güzel durur.
Makyajda kendime moru yakıştırıyorum. Ama keşke önce mor bunlardan mı koysaydım?
Ben de yakıştırıyorum. Aa, olabilirdi. Ama yine verirsin rengini. Bir şey olmaz.
Evet. Göstereyim şu. Bu ve şimdi gösteriyorum. Paletteki şu mor. Nereden geldi Hazal aklına bugün dışarı çıkmak?
Benim mi?
Evet.
İnternette dolanıyordum. Baktım bugün dün parti vardı. Dün dolanıyordum. Ondan sonra dedim ki aa bugün geçti artık. Yarına bakayım. Yarın da buldum. Sonra konuşuyorduk bayağıdır da bir şeyler yapalım diye ya.
Hı hı.
O yüzden sana söyledim. Tahmin edeceğin aklı, ay kabul edeceğin aklımda yoktu. Sonra tüm gece boyunca kendimi hazırladım. <laughs>
<laughs> Ne yaptım mesela hazırlarken? <laughs> Yarım.
Bunu yapabilirsin.
Ben bir pudra geçeceğim tekrar çünkü far altına gitti birazcık.
Anladım dinlemedin, seni böyle seven enayi göremezsin. Ben de de bu kıskançlıklarıyla
<laughs> İkimiz de böyle.
Anlamım var mı yeterince diye.
<laughs> Çok komik.
Kızım o tipten bu tipe dönüşmem ne kadar zor benim. <laughs> Bir trik abla. Life hack, evet.
Gerçekten bunu hiç görmemiştim.
Video çekersek ben sana yaptığım bir makyajda.
Tamam. Arkadaşlar Hazal'la birbirimizin makyaj stilini denediğimiz bir video gelsin mi? Alta yazın. Beni o kadar zorluyor ki ben makyaj yaparken tüm evdeki tüm aynaları dolaşıyorum.
Ben de.
O yüzden <laughs> şu an tek bir yerde yapmak farkındaysa iki de gidip gelsen de.
Pudrana ne oldu kanka?
Düştü.
Peki, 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 peki. Koymuşsun. Evet.
Arkadaşlar ben kirpiğimi artık nasıl kıvırıyorum biliyor musunuz? Bunu ısıtıyorum.
Benim de aynı şekilde.
Böyle. Sonra bir bakıyorum çok mu sıcak, gözüm yanmasın diye. Şu an birazcık sıcak. Ama okey.
Katlanılabilir mi?
Neyse.
Ben de senin morundan kullanacağım galiba.
Yes.
Revolution harika bir şey ya.
Bence de. Super shy.
Vazgeçtim, ben pembe kullanacağım. Ben sanırım mor insanı değilim.
Buradaki pembelerden kullanabilirsin. Şu pembe çok güzel.
Şu pembeye bayılıyorum. O yüzden onu kullanıyorum.
Kanka o pembe değil yalnız.
Gül kurusu.
Hazal'ın pembe de değil.
Kırmızım yok.
Kanka üç ayna peki sana az mı geldi benim aynamı çaldı?
<laughs> Benim şey yok.
Dım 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 dım. Hazırlandık. Size tam halimizi gösteremedim. <laughs> Şurada Hazal. <laughs> İşte şu an gidiyoruz. Saat sekiz buçuk galiba.
Ha?
<gasps> Çok güzelsin.
Ay çok yoruldum.
<laughs> Neyse bye bye.
Bay bay.
Makine yapıyor. Arkadaşlar ya, Jahrein burada sahneye çıktı.
D J'imiz Caren.
Yemin ederim çok benziyor. Çingenem. Tavsiye eder misin insanlara gelmesini? Ben etmem.
Ben et. on beş dakika.
Bir kahve. Bir kahve. Bir kahve. Bir kahve. Selam arkadaşlar.
Selam.
Nasılsınız? Ay. <laughs> Biz çok iyiyiz.
Biz iyiyiz.
Gerçekten çok iyiyiz.
Acı şile. Korkunç.
Korkunç.
Gitmeyin.
<laughs> Tavsiye etmeyiz şimdi.
Tavsiye dışı.
Şimdi <laughs> tavsiye dışı hissetmemiştim. Arkadaşlar öldü.
Ucubeler var arkamızda.
Neyse tamam.
Size döneceğiz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Devam mı? Ev mi?
Tamam mı?
Tamam mı? Devam.
Aynen. Hadi bay bay.
Bye.
Saçma.
Selam arkadaşlar. Biz şimdi sen söyle.
Şimdi Hazal'a sürpriz yapacağız.
İkiz kürdancık.
<laughs> Dora.
Aranıyor. Çünkü o bir Dora.
Dora.
İkimizi Eskişehir'de sanıyor ve doğum gününde kutlamadık bilerek. Sanırım bizden şu an nefret ediyor ama.
Aynı fotoğrafta arkalı önlü. Nasıl oldu? Ha, kestin mi? Ne kadar hızlısın. Buydu değil mi?
Teknoloji tasarım ödevlerinden hep nefret etmişim.
Oldu. Ben de bir kere kaldım. Altıncı sınıfta bir birdi.
Kaldım.
Şuna bakın.
İyi ki doğdun Hazal. İyi ki doğdun Hazal.
Çekim al, ağlıyor.
<laughs> Dilek tut.
Ya! Çabuk fotoğraflara bak.
Gördüm zaten.
<laughs> Başlığa şey yazacağım. Hazal'ı ağlattık.
Ağlattık.
Açıyorum.
Buraya da gülüyor şu.
Bunu bildiğini biliyorum.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Selam dostlar. Ee, şimdi eve girdim. Hmm, Saat on iki falan, emin değilim. Bakmadım. Ee, şimdi şu küpelerimi falan çıkaracağım. Yani <laughs> ay çok yoruldum. Yani daha doğrusu aslında yorulmadım ama çok hasta hissediyorum. Yani nasıl anlatabilirim bunu size bilmiyorum ama yani baksanıza dudağım su mu topladı artık bilmiyorum ama çok acıyor. <laughs> Ya bilmiyorum, bazen kendimi sinirleniyorum böyle şeyler olunca. Şimdi Hazal'ın doğum günü çok güzel geçti. Çok eğlendim. Her şey çok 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 güzeldi yani. Makyajımı çıkaracağım ve ölüm uykusuna yatacağım sanırım. Çok soğuk hava. <laughs> Ve ben atkı falan aldım hani kalın atkılarımdan. Yine de üşüdüm.
Yedi yıllık Apple kullanımımda sonunda iPhone satın aldım.
<laughs> Mutlu yıllar sana.
Dönüyor. Arkadaşlar ya.
<laughs> Enerji alman için sana serum bulduk.
Oha, böyle mi veriyorlar? Çabuk make a wish.
Üfle, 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 üfle.
Tamam, üflüyorum. Bir dakika, güzel bir dilek.
Güzel bir dilek tut. İki hakkın var.
İki tane dilek hakkım var.
Aynen.
Aa, evet tamam. Evet, bu bir. Evet.
Sedef'in doğum gününü kutladık ve nereye geçiyoruz?
Karaoke.
Ee, Sedef de karşımızda.
Bizim alıklık pek şöyle.
Üç dakika sonra cevap veriyor.
En son peki.
Ben de en son sizle
Sen
Oha, ben de
gittim.
gittin mi?
en son sizde gittim.
Gerçekten mi? Hayır, kesin gitmemişsindir sen.
Aynen gitmişsindir.
Yok yok, ben sizde gittim en son. <laughs> Kimse inanmıyor.
Oh my god.
Gerçekten.
Bu üçlü en son Ağustos'ta yapmış.
Bu işi çok geç.
Şimdi tekrar.
Arkadaşlar çiçeklerim ve ben.
Kanka gökyüzü çok güzel.
Çiçeğim. Çiçeğim ve çiçeğim. Bir yemek. Yemek bile sayılmaz aslında. Bir aperatif.
Yemek bildiğin bu arada. Burrito. Bir burrito çeşidi.
Her şeyi bu batılılaştıramazsın.
Çiğ köfte.
<laughs> Batılı anlamda ilk burada değil.
<laughs> Kanka espri yaptım şu an.
Arkadaşlar gösteriyorum. Evet, espri yaptım.
Ne oluyor sana kızım öl demeler yaptın Instagram bana göndermeler. Bıraktığında bana dön demeler, dön demeler bana dön demeler. Senin unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Tamam tamam tamam. Biliyorsun doğuştan beri haklıyım. Ta, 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 tamam.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Sedef. Happy birthday to
Adını unuttu, gördünüz mü arkadaşlar? Sedef'in adını unuttu.
Hayır. Ya se
Unuttum ismini neydi
Hayır diyor,
neydi ya?
ya?
kanıtlarım var.
Bana neydi ya?
Bilerek yapmış.
Hako. Hako değil, onun adı Akdo.
Hako. Hayır, Hako.
Hako bloke.
Tamam. Hako.
Bu bloke söylemiyor bunu.
Biliyorum. Label C B söylüyor bunu.
Ee.
Ama ben Hako demek istiyorum.
Kanka saçmıyor da şu an bizi.
Kanka ay. Çok ciddi misin? Buyur canım, Juicy Bomb. Juicy Bomb.
Bum bum.
Bomb. Hindistan arkadaşlar. Zaman yolculuğu.
Hindistan'a hoş geldiniz.
Bir zamanlar Çukurova.
Arkadaşlar biz şimdi şu yoldan geliyorduk. Bu tarafa doğru geleceğiz.
Hmm.
O da şuradan şöyle koşa koşa yanımıza geldi. Bir sevdim. Bak bizi böyle sarıldı bize bildiğiniz. Ondan sonra biz de yürüdük. Burada duruyoruz şu anda. Ama böyle
Dünyanın en tatlı kedisi falan şu an hani.
evet. Uyudu resmen.
Aşkım. <laughs> Kanka. Eve götürelim. Pist.
Ben uyudum.
Yavrum bu benim şu an. Kanka.
Aa, kanka tebrik ederim, anne oldun.
Anne oldum ben şu an. Ağzına gözüne bakın.
Bakamazlar çünkü kapkaranlık bir kedi kanka.
<laughs> Kanka biraz racistsin sanırım sen anladığım kadarıyla ama.
Kanka yani siyah nigga bir kedi bu, anladın mı?
Oy.
<laughs>
Ama şu an var ya, bu da hiç benden ayrılmak istemiyor.
Hiç istemiyor.
Kanka sanki doğurmuşum seni. Sonra sen benden bir şekilde ayrılmışsın.
Ve bulmuşsunuz birbirinizi.
Yollarım ve şu an bulmuşuz gibi. Bak inesin varsa şu an in. Yoksa benle geleceksin.
Yoksa hiç gitme.
Yoksa seni eve götüreceğim.
<laughs>
Rızık zamanı. Şükrü Turşan.
Turşuhan.
Gecenin bu vaktinde bir kedi niye bize koşar? Cinli misin oğlum sen? Ha?
Adı ne?
Neyin? Yavrumun mu?
Kar tanesi.
Kara kız. <laughs> Kar tanesi. Ay kar tanesi.
<laughs> Seviyorum bir tanesi.
Tane. Zeytin. Çok spesifik.
Zeytin. Zeytin kurban ey.
Kurban.
Şu yavrucuğu nasıl bırakacaksın?
Bence o da bizi sevdi biliyor musun?
Sevdi kanka, niye? <laughs>
Zeytinim.
Arkana saklandı Selin. Şu anda ghosting yaşıyorsun. Selin hiç de kaçmıyor. Ne? Selin.
Çoktan elimi ısırmıştı kanka.
Kedinin kanka.
Ne?
Zeytin, nereye gidersin?
Ya ne oldu?
Kanka.
Kızım ben eski kedilerdenim.
Ben eski kediler. Anam! Duruverdi yanında. Kanka eve götüreceksin mecburen. Love gerçekten.
Zeytin otur.
Nereye gidiyorsun? Oha. Oha.
Kanka sanırım kedilere hükmedebiliyorum.
Kedilere hükmeden kadın. Bir.
Bak şimdi tekrar deneyeceğim.
Görüşürüz. Kanka gitme. Elveda Zeytin.
Galiba büyüyünce ben olacaksın. Arkadaşlar selam. Saçım başım çok dağıldı. Gördüğünüz gibi bugün bu, bu, bu karakterdeydim. Ee, şimdi eve geldim, üstümü falan çıkarttım. Makyajımı yıkayacağım. Bugün bir şeyler aldım. Hem de videonun kapanışını çekmemişim. Hem onları göstereyim hem de kapatayım <laughs> diye açtım. Çok bir şey yok gerçekten önemli. İlk önce e, bunu ah. <laughs> Bunları bayağıdır merak ediyordum. Isana'nın bu e, kapsül şeylerini. Aslında hyaluronik asitli olanını daha çok merak ediyordum ama o yoktu. O yüzden C vitaminli olanı aldım. Bakacağım. Deneyeceğim yani. Urban Care'in kuru şampuanını aldım. Çünkü yani köşede dursun. Yani lazım. Bundan alıyorum. Makyajdan önce falan yüzünüze sürerseniz güzel bir cildiniz oluyor. Bunun için heyecanlıyım birazcık. Yani çünkü bayağıdır istiyordum ama hiç saçma da gelmedi değil aslında alırken ama <laughs> Arkadaşlar kendimi tımarlayacağım. Tımarlamak mıydı? What's that supposed to mean now? Böyle bir fırça çaprazına elim sokuyorum. Bununla kendime her sabah kan akışım hızlansın diye bacaklarımı falan at kılı fırçası aldım. Bir tane ipek kese aldım. <laughs> Çok e, banyovari gidiyorum şu an ama benim keselerim var ama e, cildim hassas benim galiba. <laughs> Biraz sonra geç anladım ama kese yapınca fark ettim ki cildimi tahriş ediyorum. Ben bir de böyle <laughs> çok her şeyi abartarak yaptığım için hassas ciltler için böyle ipek keseler var ya, ince bayağı. İşte ince bayağı. Bundan aldım. Uygun zaten fiyatı. Bir tane body mist aldım. Çünkü çok sıkıyorum bunları ben evdeyken falan da hani. O yüzden böyle köşede dursun bir şeyler yedekte falan. Bu bayağı güzel kokuyor. Bayağı güzel kokuyor. Yani ben bunu büyük ihtimalle yiyeceğim. Coconut Sunshine. This. Paketlemesi de gayet hoş. Böyle. Bu kadardı. Bunları aldım. Mutlu oldum. Ben kendime böyle şeyler alınca bir anda çok mutlu oluyorum. Daha bu video da bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Saçım sizce nasıl olmuş? Arada böyle yapayım mı? Arkadaşlarım sürekli saçını öyle yap, öyle yap diyorlar. Yaptığım günde arkadaşlarımla buluşmuyorum tam olarak. O yüzden bana sinirlenebilirler. <laughs> Ama yani ben düzü daha çok tercih ederim. Bu da böyle tatlı falan ama yani nope. Umarım beğenmişsinizdir. Alta yazabilirsiniz tüm fikirlerinizi, çekmemi istediğiniz videoları. Yoksa sadece vlogdan devam edeceğim. <laughs> Kendinize çok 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 iyi bakın. Bye bye.